Merhabalar, bugün çok pozitif bir tier listle karşınızdayım. Çok istek geliyordu bu konuda dizi önerisi için. Aslında bir destekçi özel videom vardı bununla alakalı ama 3 yıl eskiydi. Bunu genişletmek ve yoğun istek üzerine herkese açık yapmak istedim. 3 kategoriye ayırdım: drama, chill ve anime diye. Bu kategorilerde en sevdiğim dizileri sizlerle paylaşıyor olacağım bir öneri listesi olarak. Negatif şeylere hiç yer vermeyeceğiz ve ilk gelenimiz drama kategorisinden başlıyoruz. The Boys. Bu Amazon serisi. Dolayısıyla Amazon Prime'ınız varsa oradan izleyebiliyorsunuz. Süper kahraman konusu böyle işlenir. Bu kadar gerçekçi, bu kadar iyi, bu kadar karanlık şekilde süper kahramanlar gerçekten olsaydı ne olur diye işleyen bir dizi daha görmedim, bir film daha görmedim. Gerçekten bu kadar yüksek güce sahip olan bireylerin nasıl bir yozlaşmaya gidebileceği, dünyada nasıl sorunlara sebep olabileceği, markalaşma, ajanslar, PR, tüm bu konuları harika şekilde işleyen karanlık, kanlı, vahşi bir dizi. Çok çok tavsiye ederim. Ben süper kahraman şeyleri normalde sevmem ama bu harika. Tabii her dizi üzerinde bu kadar durmayalım aslında çünkü 30'dan fazla diziden bahsedeceğiz. Daha hızlı ilerleyelim. Bodyguard. Biraz havada kesilmiş gibi hissettirdi Bodyguard. Aslında belki o yüzden A sınıfına indirebilirim onu ama izlediğim süreçte çok keyif aldım çünkü böyle entrika, drama şeylerini zaten çok severim. Bunun aksiyonla birleşmiş hali kendisi. Çekim kalitesi güzel. Bayağı başarılı bir aksiyon ve entrika seviyorsanız izleyin özetle. Netflix'te sanırım 2 sezon mevcut. The Walking Dead. Şimdi The Walking Dead'i izlediğim zamanlarda çok keyif aldım ama biraz eskimiş bir dizi ve bir noktada Türkiye'de bir kanal bunun haklarını satın aldı ve ben o zamanlar korsan dizi sitelerinden izliyordum çünkü nereden izleyeceğim. Her yerden kaldırttı diziyi, dolayısıyla devam edemedim ve sadece bu da değil ya, orada koptuktan sonra geri dönmedim diziye. Bir de o kadar karanlık yani abi hiç mi iyi bir şey olmaz ya, artık bırakın bizi yani, yeter, böyle izlerken kriz geçiriyorsun artık. Tamam daha kötü ne olacak? Okey bu oldu. Daha kötü ne olacak? Tamam bu da oldu. Peki daha kötü ne olacak? Hadi aa bu da oldu diye deliriyordun artık böyle. Hani böyle gece yatarken izleyeyim de sonra uyuyayımdan çıkmıştı dizi resmen. Çünkü kriz geçiriyordun, böyle karanlığa baka kalıyordun. O da bir problemdi. Ama bu hissi <laughs> seviyorsanız müthiş bir dizi. Çaresizlik, karanlık, iğrençlik. Aksiyonu falan da harika. İzlediğim dönemlerde de hep çok keyif aldım. Bir böyle tarlada geçen bir sezonu vardı. O bir bayıktı. Gerisi çok iyi. Tatlı bir dizidir kendisi. Ama üzülmeye hazır olun.
Battlestar Galactica. İkinci kez izleme fırsatını henüz yakalayamadım ama bir gün kesinlikle yakalamak istiyorum. Ben uzay dizilerini, sci-fi'yi falan normalde seven bir insan değilim. Yani Star Wars hiç izlemedim, izlemek istemiyorum. Star Trek hiç izlemedim, izlemek istemiyorum. Beni ikna etmeye çalışmayın. Teşekkürler. Ama Battlestar Galactica başka bir şey gerçekten. Çünkü yine işin içindeki entrika harika. Cylonlar ve insanların o ilişkisi, dizinin felsefi yapısı biraz eskimiş olabilir, biraz eski bir yapım ama hiç fark etmez, konusu harika. Uzay şeylerini seviyorsanız mutlaka izleyin. Sevmiyorsanız yine de izleyin. Yapay zeka muhabbetlerine ve insanlar Android ilişkilerine ilgiliyseniz yine mutlaka izleyin. Westworld kafası biraz. Westworld bu listemizde yok çünkü sadece ilk sezonunu izledim ve çok hatırlamıyorum. İlk sezonu izlediğimde çok beğenmiştim. Ama dediğim gibi devam etme fırsatı yakalayamadım. Baştan izleyip devam edeyim mi? Westworld o kadar iyi mi? Yorumlarınızı yazın. Bu videonun bir güzelliği de şu an benim zevklerimi öğreniyorsunuz. Dolayısıyla lütfen siz de bana bu kategorilerde bak bunları beğenmişsin, bunu kesin seversin diye önerilerinizi yapın. Devam edelim. Game of Thrones çok üzerinde durmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Şöyle bir yorumlama yapalım. Çok mu geç kaldım diyorsanız hayır, geç kalmadınız. Bence en iyi fantastik yapımlardan biri, belki de bir numarası. Son sezon evet çok iyi değildi. Hikayesel açıdan bence çok batırdılar. Benim çok şikayetçi olduğum çok fazla konu var son sezonda. Kesinlikle iyi işlenmedi. Ama harika bir dizi. Akıyor gidiyor. Konu güzel. Ben kitaplarını da okumaya kalkıştım geçen. Hikaye biraz daha kafamda otursun diye. Dördüncü kitapta mı ne bir ara verdim, koptum ama belki bir ara dönerim. Onlar da fena değil. Narcos en sevdiğim dizilerden biri. Kolombiya'nın yeşiline hayran çünkü bu gözler. Çekimleri falan aşırı tatlı. Pablo Escobar sezonları çok güzel. Gentleman of Cali, Cali Cartel sezonları çok güzel. Narcos Mexico ise bence o kadar başarılı değil ama yine de akıyor. Yani böyle Felix'e doğru falan gittiğimiz sezonlar bayılmadım ama yine güzel. Özetle Pablo Escobar'dan sonra devam etmeye gerek yok diyenlere bence aldanmayın. Cali Cartel sezonları bence müthiş. Oradan sonrası da yeterince akıyor. Ama dediğim gibi Meksika'ya geldiğimizde biraz artık eski Narcos tadı yok. Yine de ilk 4 sezon mu artık 5 sezon mu ne onlar muah, nefis, 2 kere izledim. Belki bir daha izlerim. BoJack Horseman. Şimdi bunu chill ve komedi kısmına mı alırsın, drama kısmına mı alırsın? Kişiden kişiye değişir ama bence BoJack Horseman'ı bir drama olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü o komik vibe'dan yavaş yavaş uzaklaşıp ciddiye giden ve ağlatan, hayvanlarla çizim, hayvanlarla yapılmış komedi dizisi gibi görünen bu şey nasıl bu kadar karanlık, nasıl bu kadar felsefi olabilir dedirten ve bittiğinde insanı içinde bir boşluk hissiyatıyla terk eden bir yapım. Bir şaheser.
Tavsiyem biraz daha en az şöyle bir 20 küsur yaşında olanların izlemesidir. O ciddiyeti ve karanlığı alabilmeniz açısından. Ve buradaki birçok dizinin de artı 18 olabileceğinden de bahsetmeme gerek yok sanırım ama burada hani algılayabilmek açısından öyle ekstra bir not geçeyim dedim. Ozark'ın son sezonunu daha yeni bitirdim. Sezonun ikinci partının yayınlanmasını kudurmuş şekilde bekliyorum. En favori dizilerimden biri olma yolunda önemli adımlar atıyor. Şimdi sanırım 7 bölüm daha yayınlanacak. Onunla beraber kararlaştırılabilir bu durum. Ozark'tan bahsetmeden önce başka bir diziden bahsetmem gerekiyor. House of Cards'tan. Çünkü House of Cards benim favori dizim normalde. En büyük problemi son sezonunun çuvallamış olması. Kevin Spacey'nin maalesef bir tacizci olduğu ortaya çıktı. Tamam dizi iptal ediyoruz dediler Netflix, hemen cancel culture. Ama sonra insanlar abi niye bütün diziyi iptal ediyorsunuz? Kevin Spacey'yi çıkarın dediler. Netflix'te o abi çok mantıklı dedi. Ama herkesle yollar çoktan ayrılmıştı. Hop apar topar birilerini yeniden toparladılar. Sanıyorum yazarlar tamamen değişti. Buradaki bilgilerim biraz eksik, yanlış, hatalı olabilir ama bu tarz bir şeyler oldu. Yazarlar önceki sezonları izleyip kafalarına göre bir son sezon yazdılar falan gibi bir şey oldu. Bütün o vibe'ını kaybetti, leşledi ve son sezon böyle bir oldu. Önceki sezonların dandik bir gölgesi oldu. Ama ilk sezonlar. Böyle entrika yok. Böyle müthiş çekimler, böyle bir anlatım tarzı. Ya muazzam. Bayılıyorum House of Cards'a gerçekten. Yine hem Kevin Spacey'nin başarısı var, kendisi bir tacizci olsa da ve yanında Robin Wright. Orada House of Cards'taki hanımı oynayan kişi. Yapımcılık ve yönetmenlik de yapıyor. Bu hanım Ozark'ın yönetmenliğini de yapıyor. Dolayısıyla dizilerin tarzı çok benzer. Ozark bunun Beyaz Saray'da ve siyasette geçen değil de para aklamada ve mafya ilişkilerinde geçen versiyonu. Dolayısıyla entrikanın yanında aksiyon faktörü daha fazla, korkunçluk ve gerilim eyvah başlarına ne gelecek şeklinde sandalyeye tutunma oranı daha fazla. Muazzam bir dizi. Tek eksisi bu cover'da gördüğünüz üzere masmavi bir dizi. Full mavi filtreyle çekmiş insafsızlar. O biraz bayabiliyor ama görüntü kalitesi falan yine gayet yerinde. Sandalyeye insanı tutturan dramalardan bahsetmişken Breaking Bad'i S Plus'a koyalım. Üzerinde durmaya gerek yok ya Breaking Bad. İlk bölümleri sıkılıp bıraktıysanız bir şans daha vermenizi tavsiye ederim. Çünkü dizinin olayı yavaş bir dizi olması. Karakterlere yavaş yavaş alışmanız ve onların gelişimini izlemeniz, onların ya da geri evrimini mi diyeyim, hayat yolculuğunu izlemeniz diyelim. Harika. Ve Breaking Bad'i sevdiyseniz devamında elbette Better Call Saul'u da izlemelisiniz. Hem bu olayların öncesini anlatan hem de bu arkadaşımızın hayat yolculuğunu anlatan bir dizi. Çok keyifli izlemesi. Karanlık yönleri de güzel, eğlenceli yönleri de güzel, çekimleri de güzel. Zaten işte Breaking Bad'in spin-off'u sonuçta başarılı.
Prison Break biraz eskimiş olabilir mi? Olabilir. Benim hatırladığım kadar güzel olmayabilir Prison Break ama izlediğimde çok keyif aldığımı hatırlıyorum zamanında. Yine bu entrika ve plot twistler açısından başarılı bir yerdeydi diye hatırlıyorum kendisi. Dolayısıyla günümüzde de bir klasik olarak tavsiye edebilirim diye düşünüyorum. Ardından Squid Game yine son dönem çok konuşulduğu için şey yapmıyorum ama yani bahsedilebilir. Ben bu S kategorisini niye koymuşum gerçekten? Böyle burada bir gariplik oldu. Bodyguard'ı yukarı taşıyalım. Walking Dead'i yukarı taşıyalım. Son sezonlarını izlemedim ama şeyden sonrası güzelse siz bana söyleyin. Sopalı adam. Lucy diye bir sopası vardı. Çok karizmatik herifti. Muah, bayağı güzel sezon finali yapmışlardı o adamla. Başarılıydı. Şimdilik burayı böyle bırakalım ve chill komedi tarafına geçişimizi yapalım. İlk olarak Community. Üniversite ortamını gördükten sonra veya televizyon film kültürünüz belli bir seviyeye geldikten sonra izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü referans fışkırıyor. Rick and Morty'nin yapımcısının yaptığı bir dizi. Hatta benim Rick and Morty'ye başlayışım oha Community'nin yapımcısı mı yapmış? Tamam okey izleyeyim diyerek başladım Rick and Morty'ye ilk sezon çıktığında, öyle diyeyim. Şaheser. Son sezonları onun da biraz problemli. Çünkü böyle bir el değiştirdi, kapatıldı, satıldı, devre oldu, Yahoo'ya geçti, saçma sapan bir şeyler yaşadı. Oyuncularından biri bu şeyle, yapımcıyla anlaşamadığı için önce yapımcıyı attılar. <laughs> Yapımcı atılınca baktılar dizi tamamen leş oldu. Karakterler saçmalamaya başladı. Onu geri aldılar. Diğeri gitti falan. Böyle sorunları olmasa büyük ihtimal muazzam bir şey olacaktı ama bu sorunlarına rağmen çok dostane bir ortam, çok eğlenceli bir dizi, referans dolu. Ya anlatılmaz yaşanır. Öyle diyeyim, mutlaka izleyin. The Office'la devam edelim. İlk izlediğimde hiç beğenmedim. İkinci izlediğimde bayıldım. Belki böyle bir ofis ortamını tatmış olmak gerekiyor anlayabilmek için ve cringe kavramını benimseyebilmek gerekiyor. Çünkü karakterler gerçekten birçoğu çok cringe davranıyorlar. Ne yapıyor bu? Bu ne saçmalık abi? Neyine gülmem lazım şeklindeki o yargılayıcı bakışlarınızı aşıp o ortama girebildiğiniz zaman çok keyifli bir dizi haline geliyor. Ben o dediğim gibi ilk izlememde birinci sezonu geçemedim. Birinci sezon zaten 6 bölüm. İkinci izlememde bayıldım. Beklentilerinizi yüksek tutmayın. Tarzı çok farklı bir dizi. Şöyle diyeyim size. Kameramanlarını reality programlarının kameramanlarından seçmişler. Özellikle sırf o hissiyatı verebilmek için. O böyle belgeselimsi reality show'umsu hissiyatı verebilmek için. Dolayısıyla biraz daha farklı bir tarzı var ama bir yandan da başka dizileri etkilemiş bir tarz bu gerçekten. Resmen bir formül oluşturmuş bir şeydi Office. Fazla övmüş olabilirim. Beklentileri yükseltmeyeyim. İzleyin, şans verin. Listeye almayı unuttuğum bir dizi olduğunu fark ettim burada. The Office tarzı derken. Modern Family.
Onu da daha yeni bitirdim. Bayağı keyif aldım. S'ye koyardım. Not olarak geçmiş olayım. Parks and Recreation sanırım The Office'in yapımcılarından. Office bittikten sonra benzer ne yapalım abi diyerek geldikleri bir şey. Bitirmedim ama ilk birkaç sezondan çok keyif aldım. Office formülünün çalışmalarından bir tanesi. The Big Bang Theory bitirmedim. İzlediğim zamanlarda keyif alıyordum ama yavaş yavaş kötüleşmeye başladığını hatırlıyorum izlediğim dönemlerde. O yüzden bırakmıştım. O yüzden onu da A sınıfına koyuyorum. Yine de böyle nerd mörd muhabbetleri boş akıyor. Flaked. Bunu da çile mi dramaya mı koymalıyım emin değilim. BoJack Horseman'ı seslendiren kişi seslendiriyor bunu. Yani o kişi, BoJack Horseman'ı seslendiren kişi başrolde oynuyor, öyle diyeyim. Çekildiği ortam falan böyle çok hoş, yaz böyle tatlı bir kasabada falan geçiyor. Hoş bir diziydi. Biraz underrated olduğu ve çok konuşulmadığı için burada yer vermek istedim kendisine. Hatta S'ye koyacağım. Bir diğer yan bilgi, belki fark etmemişsinizdir. BoJack Horseman'daki Todd'ı Breaking Bad'deki yancı çocuk seslendiriyor. Jesse seslendiriyor. Brooklyn Nine-Nine. Ön yargılı başladım çünkü başrolündeki tipi sevmiyorum. Ve sonradan beğendim. Güzeldi izlerken. Netflix'e 7. sezonu yeni geldi. Yakında izleyeceğim o sezonunda. Kesinlikle fena değil. Güzel. Akıyor. Öyle boş komedi. Yani bazı çok kalitesiz bulduğum yönleri var. Şu karakter mesela tamamen adam şey üzerinden yürüyor. Ezik komedisi ve sakar komedisi. Adam introda bile düşüyor abi. Şu herifin başına bir şeyler gelmesin. Yeter artık. Böyle çok zayıf komedi noktaları var. Böyle kart attığı, böyle aklı başında insanların gülmeyeceği, komedi standartları yüksek insanların gülmeyeceği şeyler var. Onlar biraz yoruyor. Ama onun dışında karakter ilişkileri eğlenceli, çok komik, gerçekten kahkaha attım sahneleri var. Dolayısıyla takdir ediyorum ve listeme alıyorum. Superstore aynı şekilde onu şu an izlemekteyim. 5. sezonundayım. Brooklyn Nine-Nine'le benzer bir seviyede. Biraz ofis formülü yine benzer tarzda karakterler var. Ve o aile ortamında olmak güzel. Hatta S'ye alacağım. Çünkü insanın bir süpermarkette çalışası geliyor böyle. O ortam güzel. Aslında Brooklyn Nine-Nine'dan iyi mi emin değilim Superstore. Şu an izliyor olduğum için algım yanlış olabilir. Emin olamadım. Burada dursun. How I Met Your Mother tabii üzerinden çok vakit geçti. Hatırlamıyorum ama izlediğim dönemlerde efsaneviydi. Herkes konuşuyordu. O da son sezonlara doğru biraz bozmaya başlamıştı. Çünkü çok popüler olmuştu ve aynı şakaları tekrar etmeye böyle Legend wait for it, tamam anladık yeter artık moduna gelmişti. Ama izlerken çok keyif aldım hatırlıyorum. S'ye koyuyorum. F is for Family son sezonunu hiç beğenmedim ve bıraktım. Ama ilk sezonları fena değildi. Ben animasyon seviyorum ve bunların hepsini izledim, bir şey bulamıyorum diyenler için koyayım dedim Netflix'te var diye. Friends belki sizin jenerasyona biraz eski gelebilir. Çünkü hani o artık Landline telefonlar. Hani buradaki referansları ve ortamı ben biraz daha çocukluğumdan biliyorum ve anlayabiliyorum ama fazla antik gelebilir belki bazılarına. Arkadaş ortamı müthiş. Yani kahkaha atarak izlediğim çok fazla sahnesi oldu. Çok pozitif, çok eğlenceli onların arasındaki o ilişki, o olaylar. Tabii ki günümüz standartlarında çok fazla eksisi olduğunu itiraf etmeliyim. Yani inclusive'lik açısından çok kötü. Resmen beyaz fışkırıyor diziden. Siyahi karakterler tamamen arka plandalar. Veya farklı cinsel yönelimler bunda bir <laughs> bu da yeni terim. Cinsel yönetim. Farklı cinsel yönelimler farklı çok çok arka plandalar veya mizah unsurular. Dolayısıyla günümüz bakış açısıyla baktığımız zaman direkt cancellanacak bir dizi, öyle diyeyim. Ama 1994 o dönemin bakış açısından bakılmış bir dizi. Ve ben de çok standart hetero beyaz olarak <laughs> bizzat rahatsız olmadım. Ama gerçekten abi siyahi karakterlerin olmadığı, siyahi insanların olmadığı bir dünyada mı yaşıyorsunuz? Siz gaylerin olmadığı bir dünyada mı yaşıyorsunuz falan şeklinde böyle bir olarak izliyorsun bazen. Ama dediğim gibi 30 yıllık falan bir şey olduğu için yapacak bir şey yok. O döneme göre çekilmiş bir dizi deyip tolere edebildim ben. Ve çok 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 keyif aldım izlerken. Friends bence bir şaheser. Son bölümü ağlatan ve eğlenceli bölümleri de çok pozitif hissettiren harika bir dizi. Close Enough aslında Cartoon Network'ten çıkma bir mini dizi. Bölümleri 10 dakika çıtır çıtır hemen tüketiliyor. Onun da ikinci sezonunu çok beğenmedim ama böyle ben aşırı chill, o kadar chill bir şey arıyorum ki yani izleyeyim gitsin dediğiniz şeyler için 10 dakikalık bölümleriyle harika. Cartoon Network'ün biraz daha yetişkinlere hitap eden bir eseri olmuş. South Park, yani söylememe gerek var mı bilmiyorum. Zaten artık kaç senedir devam ediyor. Hiçbir zaman bitmedi, hiçbir zaman bitmesin. İlk sezonları çok eski olduğu için sarmayabilir. Ve bence geçseniz çok bir şey kaybetmezsiniz. Çünkü ya prodüksiyon kalitesi olarak da espri olarak da biraz artık antik kalmış durumdalar. Ama şöyle bir 3, 4, 5. sezondan başlasanız akarsınız bence. Biraz Amerikan kültürüne hakim olmak diziden aldığınız verimi arttırabilir. Çünkü biraz daha oraya hitap ediyor. Evrensel kültürde olduğu kadar çok fazla Amerika'da ünlü şahıslar, Amerika'da ünlü olaylar falan üzerinden ilerleyen birçok bölümü var. Rick and Morty son sezonları sarmadığı için ne kadar çok son sezonlarla ilgili konuştum bu tier liste. S sınıfına koyuyorum kendisi. İlk sezonları harikaydı, şaheserdi.
Son sezonlardan aynı keyfi almadım ve son bölümleri izlemedim bile. Ama kesinlikle güzel. Hatta S How I Met Your Mother ve Flake'te bakınca ayıp olduğuna karar verdim. S Plus'ı hak ediyor Rick and Morty her şeye rağmen. Evet, ilk sezonlarındaki efsaneviliğe sahip değil. Ama yine de harika. Bu arada küçük bir hata tespit ettim burada. Küçük bir hata dediğim an kameram gitti. Okey, yedek kamera hazırlıklıyız. Arcane animelerin arasına karışmış. Arcane'i tabii ki ya buradaki herkes zaten biliyor. Hiç konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Tonlarca ödüle aday da gösterildi. Şimdi anime kısmına geliyorum. Benim anime kısmımdaki bilgim biraz daha kısıtlı. Çünkü en son lisede izliyordum. Liseden sonra izlediğim ya da üniversitenin başlarından sonra izlediğim tek anime Attack on Titan. Onunla başlayalım. Şaheser. Yeni bölümlerini henüz izlemedim. Ama mangayı bitirdiğim kadarıyla hikayeden yeterince memnunum. Ve animede izlemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi sevgilim izliyor. Yetişmesini bekliyorum yeni bölümlere. O yetişince anime versiyonlarını izlemiş olacağım. Bayağı da umutluyum. Harika, şaheser, müthiş. İzleyin. Yani anime sevip sevmemeniz önemli değil. İzleyin. Hatta onunla ilgili bir şeyle başlayayım. Ben bu Yamete Oni-chan şeyini yapamıyorum ya da işte Japonca bana itici geliyor ya da işte doğulu tarzını sevmiyorum şeklindeki bence yanlış olan ön yargılarınız varsa Castlevania Netflix'te batılı bir animasyon. Henüz son sezonunu izlemedim ama izlediğim sezonlardan çok memnunum. Harika bir yapım. Çok keyifli. Zaten bir oyundan çıkma bir şey. Aslında doğulu bir oyundan çıkma bir şey. Ama tarzı batılı, seslendirmesi batılı. Dolayısıyla gayet başarılı. Yine animeye giriş 101 için Death Note. Netflix filmini izlediyseniz kafanızdan silin. Ben izlemedim çünkü böyle bir Netflix spin-off'unun bu seriye bir hakaret olacağını biliyordum. Kendime bunu yapamazdım. Çünkü Death Note'un bendeki yeri ayrı. Ve insanlarla konuştuğumda benzer şeyler duydum. Gerçekten içine edildiğini duydum animenin. İzlediyseniz filmi kafanızdaki her şeyi silin ve animeyi izleyin. Animesi bir şaheser. Soundtrackleri müthiş. Şöyle bir örnek vereyim size. Bu defterin olayı biliyorsunuz işte yazdığınız kişi belli bir detay vermediğiniz sürece 40 saniye içerisinde ölüyor. Kendiniz de zamanlamalar yapabiliyorsunuz ve bunlar dizinin içerisindeki, animenin içerisindeki entrikalarda büyük rol oynuyor. Neyse, bununla ilgili kısımlarda çalan soundtracklerden birinde bir şarkının arka planında saat sesi var ve saatin ilerleyişi kulaklığındaki sağ sol mantığında ya da hoparlörlerdeki gerçekten şöyle ilerliyor. Yani 30. saniye geçtiğinde sola doğru gitmeye başlıyor ses falan. Bu kadar ince detayına kadar yapılmış bir anime. Saçmalık yani. Gerek senaryosu, gerek çizimleri, gerek müzikleri, gerek konusu bence her şeyiyle dört dörtlük bir dizi. Belli insanlar bir bölüm var, meşhur bir bölüm. O bölümden sonra izlemeye gerek olmadığını iddia edebilirler. Evet, o bölümden sonra biraz Aynı şey değil. Biraz performans kaybediyor. Ben yine de sonuna kadar izledim. Hatta birkaç defa izledim. Hatta Director's Cut'ını da izledim. Çünkü onda da özel bilgiler var. Hatta mangasını okudum. Hatta mangaları bende var. Hatta yakın zamanda Trump'ın eline Death Note'un geçtiği özel bir çizgi roman yayınladı yapımcısı. Yıllar sonra yeni bölüm çıkardı. İlginç şekilde onu da okudum. Siz de benim gibi bir fellow Death Note fanıysanız bilginiz olsun. Öyle bir bölüm çıktı yakın zamanda. Manga olarak. Deadman Wonderland çok bileni yok diye paylaşıyorum tamamen. Çünkü iptal olmuş bir anime böyle. Sadece 12 bölüm falan ama 12 bölüm çok keyifliydi. Ben anime seçerken opening'ine bakarım. Opening'i kaliteliyse şans veririm. Deadman Wonderland'in de opening'ine bayılıyorum. Siz de açın bir Deadman Wonderland opening yazın. Opening'i beğeneceksiniz, sonra da animeyi izlersiniz. Mangası devam etti ve bitti ama anime yarım kaldı maalesef, yazık oldu. Full Metal Alchemist Brotherhood. Şimdi iki Full Metal Alchemist var. Bir harbici olan, bir de Brotherhood var. İlk 13-14 bölümü aynı şeyi izliyorum sanıyorsun. Sonra tamamen başka bir yere evriliyor hikaye ve Brotherhood versiyonu mangaya sadık olan, orijinal yapıma sadık olan versiyon bildiğim kadarıyla ve harika bir şey. Acayip bir anime yani. Bir ara tekrar izlemek istiyorum. Şans bulamadım. Bir gün izleyeceğim. Çok bir şey anlatmaya gerek yok. Anime sever biriyseniz mutlaka izlemişsinizdir. Yani IMDb'de bile top 10'de falan kendisi zaten. Yine dramasıyla, komedisiyle, hikayesiyle, entrikasıyla, anlattığı şeyle, felsefesiyle böyle ideal ya. Her şeyi mükemmel yapılmış. Hatta bir soundtrack'i vardır Crime and Punishment diye. Her dinlediğimde tüylerim diken diken olur o sahneleri hatırlamamla. İdeal ya. Flow'unu yapmışlar böyle. Pozitifliği de negatifliği de, karanlığı da aydınlığı da, komedisi de draması da öyle bir ayarlamışlar ki harika bir hikayeyle birleşince müthiş olmuş. Tavsiye ederim. Steins Gate. İlk bölümler böyle bir okey, tamam peki izleyeyim bari falan diye izliyorsun. Bir kopma noktası var animenin böyle bir olay. Onun gerçekleşmesiyle beraber böyle o sorunu çözmelerini izlemeye başlıyorsun. Böyle durduramıyorsun artık kendini o noktadan sonra. Bayağı keyifli bir animeydi, severim. High School of the Dead. Tabii şimdi lisede izlediğim için çok emin olamıyorum. Öncelikle sanırım biraz ecchi'ydi. Bayağı meme animasyonlu diye bir uyarıda bulunayım. Zombi şeylerini ben zaten severim. Zombi odaklı gidiyor. Tam bir gençlik animesiydi yanlış hatırlamıyorsam. İşte hafif ecchi, bol aksiyon, böyle draması falan güzeldi. Hoştu. Sonra sanırım spin-off'ları çıktı. Onlarla ilgili bir yorum yapamayacağım. Ama ana seri güzeldi.
Sword Art Online 14. bölümde bitmeliydi bence. O böyle beyaza beyaza gidiyor ya ekran bir noktada. Orada bitmeliydi. Oradan sonrası zorlamaydı. Birinci sezondan sonrası zorlamanın zorlaması. Bu çok tuttu, biz bunu sağlam haha inek falan modu. Dolayısıyla ya 14. bölümde bırakın ya 1. sezonda bırakın bence. Sonrasında hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Zaten ben bir yarım bölüm bırakıp bakıp kapattım. Tamam, bunlar bu ineği sağmaya çalışıyor diye. Ama ilk 14 bölüm çok çok keyifli. Hele bizim gibi gamerlar için. Detroit Metal City yine çok bilinmediği için listeme alıyorum. Sadece 13-14 bölümlük bir şey, bölümler 15 dakika falan, çok hızlı, çok eğlenceli, çok komik bir anime. Metalciyseniz hem harika metal şarkıları olan, ben hala dinliyorum bu animenin şarkılarını. Çok güzel şarkıları var. Ve bir yandan metalle dalga geçen, aslında kendisini ciddiye almayan bir anime ve çok farklı bir tarzı var. Tavsiye ederim. Bunun dışında sanırım animelerden bu kadar bahsetmişken JoJo burada çok yazılacaktır. İzlemedim ama izlemeyi düşünüyorum. Listemde var. Stranger Things izlemedim, listemde var. Hani sizin önerebileceğiniz şeyleri önden tahmin ediyorum. Anime konusunda hiç bana boşuna 60 ya da şöyle diyeyim, 3 haneli bölüm sayısı olan anime bana kesinlikle önermeyin. One Piece, Basilisk, Naruto bunlar bende yok. Ben oturup 500 bölüm bir şey izlemem. Hele şey falan yapıyorlar böyle. Aslında 250. bölümden sonra falan çok güzel. Lan 250 bölüm ne ya? 250 bölüm ne abi? Oturup 250 bölüm mü izleyeceğim? Güzelleşene kadar. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Böyle şeylere yokum. Çok üzgünüm. Uzun seriler izlemiyorum. Onun dışında bakayım böyle önerebileceğiniz ve listemde olan dizi. The Wired'ı merak ediyorum. Çok konuşuluyor. Aklıma başka gelmedi. Ama böyle çok popüler olup da The Oz var sanırım. Çok popüler olup da izlemediğim ve izlemeyi düşündüğüm diziler var. Boşuna yazmayın diye hatırlamaya çalıştım ama şu an hatırlayamadım. Netflix, oh, Netflix şeyden bakabilirim değil mi? Çok akıllıyım ya. Listeme atmışımdır kesin. Netflix'e bile giremiyorum, o kadar akıllıyım ki. Bakın House of Cards benim giriş ekranım bile. Ses falan çalma, telif yiyeceğim şimdi. Bunu merak ediyorum. Bunu merak ediyorum. Yani buradaki her şeyi merak ediyorum, sonuçta buraya aldım. O Black Mirror harika. Bunu nasıl unuttum bilmiyorum. Black Mirror S Plus ama başka bir kafa, o yüzden dizi olarak aklıma gelmemesi normal. Dogs of Berlin çok ilginç bir konusu var. Bayağı ilgimi çekmişti benim. Nasıl diyeyim?
Almanya'daki Türkleri falan görüyorsun. O açıdan da ilgi çekici. Bayağı değişik bir dizi. Sanırım iptal oldu çünkü havada kaldı ve bayağıdır gelmiyor diye hatırlıyorum. Ama tavsiye ederim. Cem Yılmaz'ın bu filmi miydi o emin değilim. Ama uzaylı olan bir tane var. Çok kötüydü, tavsiye etmem. <laughs> Trench çok kötü, tavsiye etmem. Kirli Para, belgesel tarzı şeyleri seviyorsanız çok güzel. Burada da her şeyi listeme atmışım atmışım, hiç izlememişim. Birçoğunu izlemeyi de düşünmüyorum şu an. Bakıyorum da hatırlamıyorum bile. Ben gördüğüme listeye basmışım çünkü. Select burada duruyor. Evet. Başka da bir şeyim yok. Yeni bölümler derken beni kandırma. Beni kandırma. O son 7 bölüm daha gelmedi. Yok, beni kandırıyor. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Sizlere izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakmanızı diliyorum. Öpüldünüz. Bay bay.